Güne kahveyle başladım, ağzım kuru, zihnim açık, beyaz camda görüntüler, hepsi o kadar dürüst ki hayat.
Evet arkadaşlar, Alsancak'a gitmeye karar verdik.
Annem Annem bana dedi ki benim dişim burası şey ya, annem dedi ki sana randevu alayım dedi, bugün okula gitme dedi.
Gitsem mi?
Ben dedim ki hayır dedim, olmaz.
Bir şey bana da bugün sağlık ocağına gidecektim, ben gitmeyeceğim dedim okul artık.
Bugün dedim olmaz.
Çünkü beraber gideceğiz.
Yok abicim, ben gelemem.
Ne demek gelemem lan Nurullah? Ben yalnız mı gideceğim? Sen benim kankam değil misin? Ne demek ki?
Sabah sabah kaçıyorduk okuldan. Kimle karşılaştık? Boyna kalama. Ya bunun sabah köründe ne işi var ya? İşi gidiyor da. Amına koyayım kanka, şuraya baksana, çok güzel manzarası Hayır.
Hadi gidelim oraya.
Hadi. Bence bu bir işaret. Eve gidelim.
Hadi okula geri dönelim. Kahvaltı yapıp okula geri dönelim.
Ya hayır ya, gitme.
İşaret. Evet. Ya da
Gitmiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Dönüp bakmam, işim olmaz birine kardeş. Çünkü yanıyorum bir Sivas uğruna dönüyorum.
Arkadaşlar. Gidiyor Eto. Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Evet arkadaşlar, e, biz Eylem'le A yüz bire girdik. Burcu Alsancak Farması'nı sorduk. Abla da bize şey dedi. Yok, e, Alsancak bölgesine hiç bakmayın dedi. Ve Stanley varmış. Stanley. Stanley.
Ya bir sus Simge ya.
Çok iyi.
Nerede?
Burada işte. Alsana.
İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittiğin o kör kuyuları. Sana anlattım bir bilene sor, gözyaşı biter.
Arkadaşlar okula gidiyoruz.
İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittiğin o